Arkadaşlar herkese günaydın.
Günaydın. <laughs>
Kim var burada? Cem Aksoy var arkadaşlar. Ee, Cem Aksoy av yapıyor. Ee, Cem Aksoy ve Faruk var. O da gelecek şimdi.
Faruk var. O da arabadan şimdi aldığı balığı getiriyor.
Onlarla beraber av yaptık. Sabah suyuna geldik. Sabah suyunda iki, dört tane Cem abiyle Faruk patlattı. Ha, o beş taneymiş.
Murat Kutlu, Murat Kutlu aldı.
Murat Kutlu da vardı burada.
Murat Kutlu, Faruk Kar, bir de Emre Kutlu.
Bir tane Murat Kutlu aldı. Faruk bir tane mi aldı?
Murat iki tane aldı.
Murat iki tane aldı. Faruk bir tane aldı. Sen iki tane.
İki tane aldım.
iki, dört, iki, dört, beş tane siz, iki tane de ben aldım.
Küçükleri de iade etti zaten. Küçükler vardı.
Küçüklerin iade videoları sende Cem abi zaten değil mi?
Var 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 var.
Onları yayınlarsın.
Onları zaten kanala koyacağız abi inşallah.
Aynen. Faruk da, Faruk şöyle geçsene sen de görelim.
Facebook'a atacağız.
Faruk.
Evet.
Nerede çalışıyorsun sen?
<laughs> Tsunami. İstoç.
Tsunami Av Market'ten
Tsunami Av Balık Marketi.
burada misafir olarak geldin yanımıza.
Aynen, misafir olarak geldik buraya.
Av yaptın. Güzel de şov yaptın yani.
Şunu
Merayı kuruttun Faruk.
Aynen öyle.
vereceğim sana.
<laughs> Unuttum. <laughs>
Elimdeki biraz sonra.
Unuttum unuttum. Ona kilitlendim, konuşamadım da.
Arkadaşlar durum böyle. Yani e, siz uyurken biz balık alıyorduk. Bir de yağmurun altında bakın üzerimde yağmurluklar var.
Evet.
Bayağı bir yağmur yedik. E, balıkçılık böyle bir şey. Balıklar da güzel yani. Bayağı büyük balıklar. Şöyle ölçeyim isterseniz.
Var kalabalık çekmene gerek yok.
Bakın karışla ölçeyim.
Kameradan çekiyor zaten.
Çekiyor mu?
Şöyle.
Olsun, ben seni çekeyim gene.
İki karış. Balıkların hepsi yani limit üstü balıklar. Limit altlarını zaten e, Cem Aksoy e, aldı.
İade ettik aldık.
Bıraktılar, video yaptılar. Ben yetişemedim. Ben de aldığım balıkları, ufak balıkları iade ettim ki sürdürülebilir balıkçılık adına tekrar ait olduğu ortama geri bıraktık. Balıklar bunlar. Cem abi var mı bir notun balık gezegenine?
Abi.
Şu an çekiyor mu?
Balık gezegenindeki arkadaşlara selamlar. Avlarınız daim olsun, iğneniz keskin olsun inşallah.
Eyvallah.
Evet, güzel bir av oldu.
Güzel bir av. Sen de güzel bir av oldu abi.
Keyif, keyifli oldu değil mi?
En iyileri size denk gelsin.
Sohbetimiz güzel oldu.
En iyileri size rast gelsin.
Eyvallah kardeşim. Teşekkür ediyoruz hepinize. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Hayırlı günler.
Evet.